3.
Merhaba arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz gerçekten. Size kolay gelsin ama söylediklerimi söyleyeceğim.
Hangisi?
Suyu donmadan konuşalım. Aslayım da yanımda.
Anlamıyorum.
Allah. Kapandı mı?
Anlamadıkları söylemeyeceğim. Tamam.
Ne
Neyse suyu kapansın, söylemiyorum.
Kapanmış.
ne söyleyeceksin Hafsa? Anlamadım. Tekrarlar mısın?
Tekrarladım ben. Ben Ablam da yanımda. Söyle.
Tamam. Ablanla birlikte röportaj yapın. Evet ablası, sen de bir şeyler ekle.
Evet Hafsa Hanım bugün... Bir saniye. Evet Hafsa Hanım, bugün biz ne yaptık?
Bilmiyorum. Bir gün şarkı söylemiştik.
Bugün söylediğiniz şarkılardan bize de söyleyebilir misiniz acaba?
İyi yaşa.
Bugün kişileri söyleyeceğim bu sefer.
Tamam, söyleyin efendim.
Bu yan kişilerin ki ya la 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 yan kişilerin
Tamam. Kanal değiş.
Devam ediyoruz.
ki
Efendim peki bugün annenize ve ablanıza yardım ettiniz mi?
yardım ettim.
Yalan. <laughs>
Kesinlikle ben de senin bir yakının olarak yalan diyorum. Parantez içinde yalan diyorum.
Niye? Bana apartman soyu derdim ben.
Ne yaptın?
Yayına devam ediyoruz.
Apartman soyuna derdim ben.
Yayına devam ediyoruz. Peki Hafsa Hanım, bugün Hüma Hanım'la konuştunuz mu acaba?
Evet.
Neler konuştunuz?
Hümalı öğretmenle konuştuk.
Başka ne konuştunuz?
Hümalı konuştuk.
Ne konuştunuz ya hanımefendi?
İşte ne konuştunuz? Ben onu soruyorum.
Puding söyleye konuştuk.
Puding şeyleri.
Evet.
Wow.
Yalan.
Fotoğrafı çek.
Evet Hafsa. Son kelimelerini alalım.
Evet, devam edelim.
30 saniye. Evet Zehra hadi.
Evet Hafsa. Peki bugün neler yaptınız? Oyun oynadınız mı?
Evet, yalancı.
Peki Hafsa Hanım, bir şey soracağım.
Oynamadık. Oynamadım.
Oynamadınız. Tamam. Peki nedir? Bugün hiç dışarı çıktınız mı?
Çıkmadım.
Çıkmadınız.
Aha.
Hadi bay bay.
Ha.
Kapanıyor.
Görüyor musun?